Antik Roma döneminde yaşamış insanlar tuvalete sosyalleşmek için gelirdi. Günümüzde ise durum farklı. Sabah kalkar kalkmaz sosyalliğe kaldığımız yerden devam ediyor. Sosyal medyayı dünyalar kadar seviyoruz. Ülkemizdeki insanların yarısı internette. Ayda yaklaşık 50 saatimizi sanal alemde geçiriyor. Ortalama 22 saat video izliyor. Geriye kalan 28 saatimizi ise internette sosyalleşerek kullanıyoruz. Şimdi size bir soru. Türkiye'nin en sosyal nüfusu nerede dersiniz? Tabii ki Facebook'ta. Her 10 kişiden 4'ü arkadaşlarıyla sosyalleşmek için Facebook'u seçiyor. Üstelik her 3 kullanıcıdan ikisi erkek. Facebook'ta toplam 8 milyondan fazla İstanbullu var. Bir düşünsenize, Facebook'taki İstanbullular yan yana dizilse İstanbul'dan Kars'a gidip bir de geri dönerler. Peki ya Twitter'a ne demeli? Günde ortalama 8 milyon tweet. Saniyede 92 tweet demek. Yani artık kar yağdığını bile Twitter'dan öğreniyoruz. Hayatımızın dışarıya açılan penceresi haline gelen Twitter'ı akşam saatlerinde daha fazla kullanıyor. En çok da televizyon karşısında tweetliyoruz. Peki ya gençler? Sosyal medyada ilk sırayı kimseye kaptırmadı. Bir günün ortalama 54 dakikasını sosyal medyada, 43 dakikasını oyun oynayarak, 28 dakikasını ise sevdiği müzikleri indirerek harcadı. Gençler online olmayı çok ama çok sevdi. Hatta aşık oldu. Eskiden evlerimizde camdan cama sosyalleşiyorken, şimdi bilgisayarlarımızda istediğimiz pencereyi açıp kapamak bizim elimizde. Sosyal yaşamaya tüm hızıyla devam edin.